Edinilen bilgiye göre Sakarya'nın Akyazı ilçesi Ada Caddesi Vakıf Mahallesi mevkiinde önünde yavaşlayan 54 AFG 030 plakalı otomobile arkadan çarparak manevra yapan UK idaresindeki 54 S 2135 plakalı servis minibüsü karşı yönden gelen U S G idaresindeki 54 BZ 322 plakalı otomobille de kafa kafaya çarpıştı. Kazada işçiler panik yaşarken otomobil sürücüsü araç içinde sıkışarak yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerinde gelen itfaiye ekipleri yaralı sürücüyü bulunduğu yerden kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında sürücü hastaneye sevk edildi. Hususa ilişkin inceleme başlatıldı.
Dostum ayrıl buradan. Abi açılın oradan ya.
Araba geliyor dediler. Vardiya amiri Mevlüt Bey demiş herhalde.
Tamam, bir dakika. Ben alayım. Abi bir dakika, bir dakika.
Gel şu.
İyi mi bari, kendinde mi ya?